Selamlar dostlar. Devasa Tombala 2'ye hepiniz hoş geldiniz. Şu an tamı tamına 33 kişinin katıldığı 66 Silver Gem'imiz var. Tombalaya başlayacağız. Başlamadan önce bundan sonraki tombalamız arkadaşlar ne olsun lan? Bundan sonraki tombalamız tam 5 adet Old Draki Box arkadaşlar. Kişi başı 5 tane Old Draki Box 50M değerinde ve 10 kişi katılacak. Sadece 10 kişi katılacak. Buna katılmak isteyen arkadaşlar bana Instagram üzerinden yazsınlar. Anlaşalım, oyunda vereyim. Çünkü değerli, ona büyük kurmak istemiyorum. Tam 5 tane Old Draki Box vererek katılabilirsiniz. Maksimum 10 kişi arkadaşlar. Kaçırmayın. 10 kişi Instagram'dan ulaşın bana. Instagram'dan ulaşalım. Instagram Bakman UA. Açıklamaya ve aşağıda bırakacağım zaten. Fazla uzatmadan üstümüzü ayarlayalım. Şu 66 tane 33 kişinin katıldığı Silver Gem'e başlayalım. Arkadaşlar geldik bakalım şimdi 33 kişinin katıldığı devasa tombalaya başlayalım. Toplam 270 falan ediyor burası. Bakalım geçecek mi? İlk ismimiz Hanker. Hanker'le başlıyoruz 2 tane. Hop. Eagle Eye, Hanker. Hop. Elixir Staff. Hanker şu an birinci. Good Punisher. Good Punisher'dayız şu an. Çekiyorum Shell. Şöyle vurdum. Mirage Sword. Şunu ben işaretlemek istiyorum. Hanker şu an birinci gidiyor. Ok çıkartıp çizeceğim. Birinci E Elixir. Devam edelim. Bu kısımlardan sıkılıyorsunuz ama <laughs> izleyenler için keyifli ve katılanlar için. Elixir 1, bir Eagle Eye'da atarsa sıkıntı olur. Hop. Shard gittin. Elitia'ydı bu. Elitia 2 şimdi. Devam edelim. Elitia 2 için. Shell. Graham. Elitia'nın 3. çarı bu da. 3 çarlık katıldı arkadaş. 3 çarla katıldı. Vurdum Shell. Iron Impact. Elitia elendi. Good Punisher elendi. 6, 8, 10 tane kırdık. Geriye kaldı 50 tane. Crimson Curse. Crimson Curse kardeşimizin çalıyoruz. Vurdum. Sos. Crimson Curse Sos 1. İkinci geliyor. Crimson Curse 1 sos 1 Shell. Sos ve Shell. Varidon. Yazacağız, bunlar önemli. Anchor gitti. Devam ediyorum. Shell. Bu Elvin King içinde. Ve Shell. Elvin King de gitti. Hepsini çizeceğim. Gasseyuno. Gasseyuno gelsin bakalım. Shell.
Gasseyuno Shell. Sen de gittin Gasseyuno kardeşim. Afsin Bey'deyiz. Dayaldı bu arada. Patladı, bir şey yazmadı. Afsin Bey için Shell. Shell. Afsin Bey de gitti. NYAS. NYAS'deyiz. Bir Blade Axe ve bir Elixir. NYAS'de gitti. Gandalf dayı. Gandalf dayı için çekiyoruz. Deep Scar. Shell. Gandalf dayı da elendi. Renege. Renege mavi kutuya da katılmıştı sanırım. Hop, bir Scorching ve bir Mirage Sword. Renege de gitti. Sırada NP'de ben üstümü boşaltayım. Para edenler kalsın. Diğerlerini çöpe atayım. Ne yapayım? İşaret yapayım. Geri geliyorum hemen. Geldim. Şu an Crimson Curse birinci gidiyor. Şuradan devam edelim. Lego aldı herif. Neyse. Şimdi biz DNP'deyiz arkadaşlar. DNP'ye bir shard ve bir elixir. DNP gitti. Executor'dayız şu an. Executor. Hop. Shell. Shell. Executor da gitti. Demstruck. Benim arkadaşım bu. Devrem. O olması lazım nickinden. Bir Shell Demstruck'a. Bam dedim. Bir Mino geldi. Ah be Demstruck. Shell Mino ama maalesef şu an Crime Curse kazanmaya devam ediyor. Devam edelim. Demstruck'tan sonra Nimbus. Lan bu Nimbus katılmamış mı zaten? Yok, o başkaymış, tamam. Nimbus. Nimbus Shell Deep Scar. Nimbus gitti. For Fear My Boot. Öyle nickler yazıyorsunuz ki gerçekten bir Raptor, bir sos gelir mi? Bir sos ya da Lego gelmedi. Yani yazmakta zorluk çekiyorum. Mesela kim yazmış herif? Arada 7 tane i var. Kim için çekiyoruz? Bir Raptor gelir mi güzel bir item? Vurdum. Shell maalesef. Sen de gittin. Rock December. Yani nokta çocuk diğer ismiyle. Nokta çocuk için çekiyoruz. Vurdum. Bir shard. Bir sos patlatır mısın? Vurdum. Toto gitti. Nokta çocuk gitti. Just Hold Me'deyiz şu an arkadaşlar. Şöyle vurdum. Bir Raptor. Devam ediyorum. Bir Iron Bow. Just Hold Me gittin. Menace 7. Vurdum. Press Impact. Menace 7. Ve Shell. Menace 7. Gittin sen de. Bir Stakos. Istakos. Vurdum Stakos'a bir Shell.
Bıraktım Miraç Sword. Istakoz da elendi. KB pazardayız şu an. KB pazara Shell. Vurdum. Bir Shell daha. KB pazar da gitti. Silvo. Silvo için çalıyor. Silvo Shell. Silvo DS. Oliver Priest diyecektim. Tam yine üstümü boşaltıp geliyorum. Şöyle shell parçalaması yaptık. Kalan 18 tane de halledeceğiz şimdi arkadaşlar. Geldik Oliver Priest. Oliver Priest, Oliver Priest. Başlıyoruz bakalım. Hop. Shard. Oliver Priest'in çalıyor çanlar. Vurdum Miraç Sword. Oliver Priest elendi. For Phoenix. For Phoenix. Hop. Shell. Vurdum Shell. Gittin. Bak bu isim ne ya? Ubiquitous Thousand. Ubico Thousand gibi bir şey. Vurdum. Ah be kardeşim be. Graham gitti de. Bir Priest gördüm sanki. Evet, bir Priest gördüm sanki. Hop Shell. Patlar mı bir Lego? Shell. Bir Priest gördüm sanki. Elendi. Ardından da Tweet'i var. Bir kedi gördüm sanki. Tweet'i için şu an kırdırıyoruz. Vurdum bir Graham. CHD MHD atmadı ha bu arada. Ezik Unique. Tweet'e gitti. Son 4 kişi Sofili. Sofili, Sofili. Vurdum. Blade Axe. Geliyor. Vurdum. Priest Impact. Son 6 gem. Gitti. Dromos, Dromos, Dromos. Gelsin bakalım Dromos için. Bıraktım. Lips Char. Çok güzel abi. Kırdırdım. Bir day daha 2 oldu arkadaşlar. Dromos'a da yıldızlı bir PK veriyoruz. Asfalt makinesi. Bu nickler süper ya. Asfalt makinesi için 2 silver gem. Vurdum. Shell. Geliyor. Vurdum. Miraç Sword ve en son katılımcımız İlker abi 302. İlker abi 302 için bir sos gördüm abi orada. Sos aldık zaten de. Hop. Bir Priest Shell, bir Lego alırsa bütün dropları alır. Hop. Diş. Impact. Tam 66 tane Silver Gem kırdırdık. 270 M para ve Crimson Curse kardeşimiz kazandı. Hayırlı olsun diyoruz. Crimson Curse. Nick böyle arkadaşlar. Bastım. AFK. Bunu bulup bunu verip kazan itemleri veririz. En kötü bir sosu, bir Eagle'ayı, bir Minotaur'u var arkadaşlar. Raptorlar, cartlar, curtlar cabası yanında. Kafadan 2.5 GB falan kar etti arkadaşımız. Ona hayırlı olsun diyorum. Bir sonraki yarışmamız sadece 10 kişi katılacak. 5 tane Old Draki Box. Bana Instagram'dan ya da oyun içi PM atarak katılabilirsiniz. Sadece 10 kişi arkadaşlar. Üyeler öncelikli bu arada. Kanala üye olan arkadaşlar öncelikli her şekilde onlar katılacak. Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Şöyle arkadaşın kazandığı itemlar bunlar. Shell'leri kırdırdım. Hiçbir şey atmadı. Bir sos, bir mino, bir eagle eye, 3 raptor, 3 M. Bunlar da çöp işte. Çer çöp. Şöyle şunları verip bunları da cukkalarız tertemiz. Hayırlı olsun Crime on Curse kardeşimiz. Hadi bakalım.